Destur var mıdır Şeyh Hazretleri?
Buyurasın. Hoş gelmişsiniz Paşa Hazretleri.
Hoş gördük.
Evvelinden haber etseydiniz dervişanı hazır ederdik.
Siyaset ve riyaset arasındaki mesafenizin farkındayız. Ol sebep tebdili kıyafet geldik. Geldiğimizi de gören olmadı. Müsterih olun.
Gecenin zifiri karanlığında kara taşın üstünde kara karıncayı görenler vardır. Endişemiz yarattıklarının değil, Yaradan'ın görmesindendir. Siz böyle buyurun Paşa Hazretleri. Biz de dervişana haber edelim. Agah olalım erenler.
Hemen şeyhim. Haydi müridan toplaşın.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Kur'an-ı Kerim'i ağır ağır, tane tane oku buyurur. Tabiatıyla müminin buna azami dikkat etmesi icap eder. Fıkhi bakımdan ise zad harfinin za harfine benzemesi namazı bozmaz. Zira ulema bu hususta icma etmiştir.
Lakin siz her ikisinin de telaffuzu dövüşerek günaha girmekten evladır buyurmuşsunuz. İki tarafında öfkesini kazanmışsınız.
Haşa, öfkeyle birbirimize söverek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak mümkün müdür?
Haklısınız. Lakin dergahınızın bir muhibbanı ortada yok iken böyle bir mütalayla anılmanız bizi şaşırttı doğrusu.
Dostumuza kavuşmayı en çok biz isteriz. Lakin böyle bir vaziyet hakkı söylememize mani midir?
Açıkçası buna bir diyeceğim yoktur. Bu konuda haklısınız. Siz yine de avam ile konuşurken böyle sırlı konuşmasanız daha münasip olmaz mı?
Biz kapımıza geleni avamdan, eşraftan diye ayırmayız Paşa Hazretleri. Bizim lisanımız aşk lisanıdır. Kimin nasibi ne kadar ise o kadarını alır.